Merhaba sevgili arkadaşlar. 7 Mart'ta saat 15.41'de Başak Burcu'nda bir 16 derecede bir dolunay gerçekleşecek. Oldukça önemli zamanlardayız. Bu dolunayla ilgili genel yorumu bir önceki videoda daha uzun uzadıya anlattım. Arzu ederseniz oradan izleyebilirsiniz. Videolara bir müddet ara vermiştim. Ülkemizin yaşadığı büyük deprem felaketinin ardından hiçbirimiz kendimize gelemedik açıkçası. Hem hüzün hem gerçekten yaşadığımız bu büyük travmanın bir an evvel hepimiz için nasıl unutulabilir, nasıl atlatılabilir bilmiyorum ama hem hayatını bu depremde kaybetmiş olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan yakınlarına, ailelerine ve arkadaşlarına da sabır diliyorum, esenlikler ve sağlık diliyorum öncelikle. Bu Başak Dolunay'ı aslında önemli bir dönemin başlangıcını işaret ediyor sevgili arkadaşlar. Dolunay'dan sonra ayın 21'inde, 21 Mart'ta Güneş 0 derece Koç burcuna geçtiğinde Kuzey Yarımküre'de bahar başlıyor. Dolayısıyla yavaş yavaş yeni bir dönemin başlangıcının eşiğine doğru ilerliyoruz ve Mart ayında da çok önemli iki gezegen burç değiştiriyor. Bence oldukça önemli değişimlerin arifesindeyiz. Satürn 29 derecede bu dolunayda hemen dolunayın ardından 16.35'te Balık burcuna geçecek ve 3 senelik balık geçişine başlayacak. 24 Mart'ta Plüton Kova burcuna geçecek bu dolunayda yine 29 derecede. Dolayısıyla bir takım bitişlerin yer aldığı ama yeni başlangıçlara doğru da hareket ettiğimiz bir sürece işaret ediyor. Bir tarafımız oldukça hüzünlü, derlenmeye, toparlanmaya, arınmaya, sağlığımıza kavuşmaya çalışırken hem ruhen hem bedenen, çünkü balık başak aksı bu temayı sembolize eder. Hem de Jüpiter'in ve Venüs'ün Koç burcunda olması sebebiyle de oldukça da aslında enerjilerimiz hem zihinsel olarak hem duygusal olarak yüksek. Daha belki ateşliyiz, harekete geçmeye, hızlı harekete geçmeye, cesaretle kararlar almaya da oldukça açığız. Ama elbette bu dolunay her zaman bir farkındalık zamanı. Birçok bakımdan biz kendimiz bireysel olarak veya kolektif olarak arınmanın, temizlenmenin, daha sağlıklı olmanın, ruh ve bedenen daha sağlıklı olmanın, zihinsel olarak ve ruhsal olarak derlenmenin, toparlanmanın eşiğindeyiz. Bildiğiniz gibi dolunaylar her zaman oldukça yüksek volümde bir takım enerjileri işaret eder ve bu dolunay, bu yüksek enerjilerin hepimize yeni bir başlangıç, yeni bir farkındalık getirmek üzere 21 Mart'tan sonra bir şeyleri derleyeceğimize ve toparlayacağımıza daha mantıklı, pragmatik, sağlam, somut adımlarla adım atmak üzere kendimizi odaklayacağımıza işaret ediyor. Bundan önceki videoda Koç burcundan Başak burcuna kadar anlatmıştım. Şimdi bu videoda da Terazi'den Balık burcuna kadar olan kısmı size anlatıyor olacağım. Evet, ilk olarak sevgili teraziler ve yükselen teraziler, Başak Dolunayı dönemi sizlerin haritanızın içerisinde gerçekçi planları yapmayı, düzeninizi iyi kurmayı, verimli olmak için neler yapabileceğinizi düşünmekle alakalı olabilir. Nerelerde mantıklı, verimli davranıyorsunuz, düzenli ve tertiplisiniz, nerelerde dağıldınız veya ipin ucunu kaçırdınız, bunları fark edip el atma zamanındasınız sevgili arkadaşlar. Günlük hayatta ve çalışma alanınızda sizi strese sokan faktörleri belirleyeceksiniz ve ruh ve beden bütünlüğünüzü dengeleyecek adımları bulmalısınız ve harekete geçmelisiniz. Sadeleşmek, arada kendinize vakit ayırmak veya ruhunuza iyi gelen şeylerle ilgilenmek için neler yapabilirsiniz bence düşünmeli. Yoga, meditasyon, spiritüel çalışmalar ve uygulamalar, detoks yapmak, hakikaten beden egzersizleriyle sağlığınızı desteklemek ön plana çıkabilir. Ve elbette iş alanında veya her gün yaptığınız işlerde, her gün iletişimde bulunduğunuz kişilerle bu dönemde çok daha fazla yakın, birbirinize destek olarak, halden anlayarak, birbirinize yardım eli uzatarak hareket edebilirsiniz. Günlük hayatta yardımlaşma ve birbirinin derdine deva olma, çare olma konuları sizler için oldukça önem kazanıyor sevgili arkadaşlar. Birbirinize yakın destek olabileceğiniz günlerdesiniz. Burcunuzun yönetici gezegeni Venüs bu dönemde Jüpiter'le birlikte Koç burcundaki seyahatini sürdürüyor sevgili arkadaşlar. Venüs Koç burcunda oldukça cesur adımlarla ilerleyebilecek, iradeli ve kararlı bir görünüm sergiler, tuttuğunu koparmayan, hedeflerinin peşinde koşan, kalbinin götürdüğü yere gidebilecek bir konumda. Ve elbette bu iki güzel benefik gezegen sizlerin ilişkiler, iş ortaklıkları, işbirlikleri alanınızda geçişini sürdürüyor ve bu sebeple ilişkiler alanınız canlanıyor olacak ve hem sosyal hem özel ilişkilerde hem işbirliklerinde size ivme kazandıracak, ilişkileri başlatmak için hızlı ve hevesli olacaksınız ve aynı zamanda iş ve çalışma alanında halledilmesi gereken işleriniz olabilir sevgili arkadaşlar ve bu işlere hem çalışma alanındaki ilişkileri ve ilişkileri düzenlerken hem de özel hayatınızdaki ilişkilere el atmak, burayı canlandırmak sizin için daha kolay olacak. Gayet istekli ve kararlı bir biçimde hayatınızı yeni bir yöne doğru taşımak üzere ivme kazanacaksınız diyebiliriz. Hepinize harika bir dolunay diliyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik sevgili yükselen akreplere ve akrep burçlarına. Sevgili arkadaşlar, bu dolunay sizlerin burcuna oldukça destekleyici enerji veriyor ve sizlerin oldukça sosyal arkadaşlıklarla alakalı alanınızda gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu dönemde grup çalışmaları, ekiplerle yapılacak işler, gelecek projeleri, sosyal alandaki etkinlikler ve faaliyetler ön planda olabilir. Arkadaşlıkların hakikaten odak noktanızda olduğu bir dönemdesiniz. Elbette topluluklar içerisinde aktif olurken aynı zamanda birlikte yapmak istediğiniz, eğildiğiniz bir konu olabilir, ortak bir çalışma olabilir veya bir gelecek projesi olabilir. Demek ki bu alanda yaptığınız çalışmaları, işbirlikleri veya yetenek ve becerilerin değerlendiği bu dönemde bir derlenme, toparlanma, daha verimli olma, son rötuşları atma, iyi bir planla, şablonla, metot ve yöntemle, titizlikle ve dikkatle, mükemmeliyetçi bir bakış açısıyla işlerinizi yoluna koyabilir, ele alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, eğer işlerinizin içerisinde yaratıcılık, estetik konular, görselliği olan, tasarımı olan toplulukları ve insanlara, kolektife yönelik bir takım çalışmalarınız ve projeleriniz varsa bu dönemde elbette bunları harekete geçirebilecek kararlar alınacaktır. Diğer taraftan bu dönemde sevgili arkadaşlar, boğalar gibi siz de aşk, flört alanınızın canlandığını göreceksiniz. İlişki adına kararlar verebileceğiniz, daha yumuşak, daha toleranslı, duygu dolu bir bakış açısıyla ilişkileri ele alma ihtiyacı içerisinde olacaksınız. Bazılarınız için bir arkadaşlığı aşka veya flörte dönüştürme aşaması olabilir bu. Aynı zamanda bununla ilgili karşılıklı kararlar alınabileceği bir zamandır. Ya da var olan ilişkilerinizde sevdiğiniz kişiyle, flörtünüzle, aşkınızla daha romantik, daha duygusal, birbirinizi dinlediğiniz, birbirinize yardım etmek istediğiniz, toleranslı davrandığınız ilişkilerin yumuşayacağı bir döneme işaret ediyor. Sevgili arkadaşlar, yaratıcı hobilerden, el işi, el becerileri veya sanatla, yaratıcılıkla ilgili konulardan para kazanmakla ilgili girişimlerinizin ön planda olacağı bir dolunay bu. Burcunuzun yönetici gezegeni Mars hala İkizler Burcu'ndaki geçişini sürdürüyor sevgili arkadaşlar ve bu dönemde Neptün ile kare açı içerisinde olacak. Beni bilen bilir, Mars Neptün karelerinden hiç haz etmem. Çünkü bir yanılgı göstergesidir genellikle. Dolayısıyla bu alanda mali konularda fazla dağılmamalısınız. İyi ve planlı bir bütçeyle ya da maddi bakışla hareket etmelisiniz. Adım atacağınız, ele alacağınız konularda daha somut ve dikkatli bir maddi plan yapmalı. Bu dönemde bazen plandan sapma olabilir, mali konularda doğru kararlar alınamayabilir. Fazla hayalci davranıp somut bilgiden uzaklaşmamalı bu dönemde sevgili arkadaşlar. Gerekiyorsa da uzman birilerinden bence fikir almayı ihmal etmemelisiniz. Hepinize sağlık ve mutluluk diliyorum bu dolunayda. Geldik sevgili yaylara ve yükselen yaylara. Sevgili arkadaşlar, sevgili yaylar, bu dolunay sizlerin kariyer alanında gerçekleşiyor. Dolayısıyla toplumsal duruşunuzu, kendinizi nasıl insanların önünde temsil ettiğinizi, nasıl prestije doğru ilerlediğinizi sembolize eden alanda gerçekleşiyor bu dolunay. Yaptığınız işlerde veya mesleki konularda attığınız adımlarda, girişimlerde başarıyı yakalamak için daha fazla istekli ve odaklı olacaksınız. Fakat bunu yaparken elbette titiz, detaycı, mükemmeliyetçi, dikkatli davranmalı. Kariyerle ilgili belki bazılarınız belli kararlar alma aşamasındasınız. Bu bir iş değişikliği olabilir veya çok alçak gönüllü, çok kendinizden fedakarlık ederek davrandığınız bir tema varsa bunu biraz daha kendi avantajınıza, çıkarınıza çevirebilecek bir bakış açısıyla davranmalı. Hatta bunu da ihmal etmemelisiniz sevgili arkadaşlar. Ama iş alanında elbette emek isteyen, verimli bir çalışma isteyen projeler olabilir. Zamanınızı, özel hayatınızı ve kariyerinize ayırdığınız zamanı iyi dengeye oturtmalı. Bununla ilgili bir iyileştirme çalışması yapmalıdır diye düşünüyorum. Bir yandan da ailenizle, evinizle, yerleşiminizle, ebeveynlik rolünüzle ilgili kararlar almak durumunda olabilirsiniz veya bu alanda kendinizi iyileştirecek belli bir mantıklı düzene oturtabilecek, daha kendinizi yeterli, yetkin hissettiğiniz bir moda, disipline, düzene geçmek için bir karar alınabilir. Önemli bir zaman bu anlamda. Elbette sadeleşmek ve bunu bir düzen, plan çerçevesinde yaparak sadeleşmek, gereksiz zamanınızı alan, sizi yoran, strese sokan iş veya özel hayat konularını mantıklı bir şekilde düzene koymak, öncelikleri belirlemek önemli olacaktır sevgili arkadaşlar.
Ev alanınızda yer alan Güneş ve Merkür Balık burcundaki geçişini sürdürüyor ve daha ev ortamında huzur ve sükunet ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Dolayısıyla ev sizin huzur limanınız ve evin içerisinde rahatlayacak, kendinizi daha akışta bırakacak, gevşeyecek, belki biraz tembellik edeceksiniz ya da kendinize bunu sağlayacak zamanı ayırmalısınız. Sevgili arkadaşlar, bu dolunay size görülüyor ki verimlilik konusunda ve hedefleri doğru belirleme, planları somut bir akılla ele alma konusunda elbette ivme kazandıracak size, bu farkındalığı belki kazandıracak. Hepinize harika ve mutlu bir dolunay diliyorum. Sevgili arkadaşlar, geldik yükselen oğlaklara. Sevgili yükselen oğlaklar ve oğlaklar, bu dolunay sizlerin aslında düşüncelerinizi, ideallerinizi, hayallerinizi, hayata bakış açınızı sembolize eden alanda gerçekleşiyor. Görüyorum ki sevgili oğlaklar bu dönem içerisinde hayata bakış açılarını daha büyük bir farkındalıkla ele alıyorlar. Bir eleme, arınma, detoks zamanı. Bunu düşüncelerde, yaşam biçiminizde, yaşam stilinizde yapmak isteyebilirsiniz. Dolayısıyla bir kendinizi daha zihinsel olarak ferahlatacak, sizi streslerden arındıracak bir düzene geçiş için bu dolunayı kullanabilirsiniz. Ama diğer taraftan elbette akademik konular, bilgi paylaşımı, eğitimler, yabancılarla, uzaklarla iletişim, işler, resmi ve hukuki işler bu dönemde uğraştığınız temalar içerisinde olabilir. Bir internet sitesi, web sitesi, sosyal medya, basın, yayın, televizyon, baskılı malzemeler, kitaplarla ilgili konular, eğitimler planlayabilir. Bunları hayata geçirebilir. Bunlardan kazanç elde etmek konusunda adım atabilirsiniz diyebiliriz. Bu dönemde kendinizi ifade ederken özellikle yakın çevre içerisindeki sosyal ilişkilerin canlandığını görebilirsiniz. Kendinizi daha yumuşak, candan, yardımsever, cömert kalbi, daha açık bir tutumla ifade edebileceğinizi görüyorum. Bazen hani sevdiklerimiz için sınırları çizemeyebiliriz, hayır diyemeyebiliriz. Belki belli duygusal kararları alırken kendimizi zihinle kalp arasında sıkışmış <clears throat> hissedebiliriz. Sevgili arkadaşlar, elbette kardeşler, yakın çevre, akrabalar, komşular, okul arkadaşları, her gün yazıştığınız ve görüştüğünüz insanlarla kurduğunuz iletişim daha odak noktanızda olacak bu dönemde. Ve zaten bu alana Dolunay'ın hemen ertesinden sonra burcunuzun yönetici gezegeni Satürn Balık burcuna geçecek, 3 yıllık geçişini yapmaya başlayacak ve burcunuzun yönetici gezegeni olarak sizin de yeni bir zihinsel, mental veya yaşam standartı ya da yaşam planı olarak bir değişime doğru ilerleyeceğiniz oldukça aşikar. Ayrıca elbette Satürn'ün Balık burcundaki geçişini burçlarla ilgili videomda da izleyebilirsiniz. Daha net size bilgi verecek bu video. Hepinize harika bir dolunay diliyorum. Sağlıklı, esenlikli günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Geldik sevgili yükselen kovalara ve kovalara. Sevgili kovalar, bu dolunay sizlerin kredileri, borçları, para konularını, mali konuları sembolize eden alanınızda gerçekleşiyor. Eşle, aileyle para paylaşımı, yatırımlar, ya ticari girişimler, işbirlikleri ve iş ortaklıkları veya iş ortaklıkları yaptıysanız, yapacaksanız var olan bu ortaklı işlerde maddi konuların yeniden düzenlenmesi, dikkatle ele alınması gerekiyor. Her şeyden önemlisi sağlam bir bütçe yapma konusu sizler için ön planda olabilir sevgili kovalar. Ailenize ve eşinize maddi konularda daha fazla yardım edebilir, fedakarlık gösterebilirsiniz veya bir yatırımı yapmak üzere ortak karar alabilirsiniz. Krediler, borçlar, vergi, sigorta, tazminat, bonus, miras işleri bu aralar belki uğraştığınız işlerden olabilir. Harcamaları dengelemek, bütçeyi yapmak, ödenmesi gerekenleri ödemek ya da onu bütçeden ayırmak, geri kalanı idare etmek konusu oldukça önemli. Çünkü Başak hakikaten hani muhasebeci kadar para konularında somut ve pragmatik davranabilecek bir burçtur. Dolayısıyla bu burcun gücünü mali alanda karşılayacağınız için sevgili arkadaşlar, eminim para konularında oldukça somut ve mantıklı, ayakları yere sağlam basar kararlar alacaksınız. Diğer taraftan burcunuzun yönetici gezegeni Satürn hemen bu dolunayın ardından sevgili arkadaşlar Balık burcuna geçecek. Dolunay 15.41'de olacak. Satürn 16.35'te Balık burcuna geçecek ve 3 yıl boyunca sürdüreceği Balık burcundaki geçişi sizin para alanınızda, para kaynakları alanınızda başlatıyor olacak. Dolayısıyla bu önemli bir dolunay aslında bakarsanız 3 yıl boyunca para konularında sizi daha gerçekçi ve somut adımlarla ilerletebilecek, belki yeni iş kuracağınız, kendiniz için iş kuracağınız, iş değiştireceğiniz veya yeteneklerinizi arttırarak daha fazla kazanç elde etmek üzere harekete geçebileceğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Becerilerinizi daha fazla ortaya koyacaksınız. Hayalinizdeki veya idealinizdeki para kazanma yolları neyse sevgili arkadaşlar, bunlara adım atarak ulaşılabilir bir duruma getireceksiniz. Ulaşılabilir hedefler koymalısınız. Zaten hani Satürn gerçekçi bir bakış açısıyla hareket etmeye her zaman işaret eder.
Ve ayrıca bu Satürn'ün burçlara göre geçişini ayrı bir video yaptım, anlattım. İsterseniz oradan da daha uzun dinleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, hepinize harika bir dolunay diliyorum. Sağlıklı, mutlu, esenlik dolu günler diliyorum. Geldik sevgili balıklara ve yükselen balıklara. Sevgili arkadaşlar, bu dolunay sizlerin ilişkiler, evlilik ve uzun süreli birliktelikler alanınızda gerçekleşiyor. Bu dönem içerisinde elbette ilişkilerde ki tutumunuz, karşılıklı bir arada ilişkiye ne kadar yatırım yaptığınız, önem verdiğiniz, ilişkiyi nasıl sürdürdüğünüz önem kazanıyor olacak. Elbette iletişimde merhametli, vicdanlı, yumuşak ve toleranslı yanlarınızın biraz daha ortaya çıkacağı, belki bununla ilgili iletişimde nasıl olmanız, nasıl davranmanız gerektiğiyle ilgili bir farkındalık yaşayacaksınız. Ama sevgili balıklar, elbette hem kariyer hem gelecek planları hem yaptığınız iş ortaklıkları, işbirlikleri alanında oldukça önemli bir değişim sürecine giriyorsunuz. Çünkü Dolunay'ın hemen ardından Satürn Balık burcunuza geçiş yapacak. 3 yıl boyunca 2026'nın sonuna kadar bu burçta kalarak sizi yeni bir yaşam, ilişki, iş, kariyer, iş ortaklığı düzenine geçirecektir. Elbette bu Satürn Balık geçişi sizin için belli sınırları çizmek, hayır diyemediğiniz konuların farkına varmak, gerekiyorsa akışta kalmak, gerekiyorsa hayır diyebilmek, ilişkilerde kendinizi daha rahat, huzurlu, konforlu hissedecek düzene geçmek için Satürn size enerji verecektir sevgili arkadaşlar. Belki bazılarınız için aşırı fedakarlık ettiğiniz veya fazla özverili davranmaktan yorulduğunuz hususlar varsa bunların da bu dolunayda elbette daha net farkına varabilirsiniz ve bu konuda daha gerçekçi davranmaya başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda iş ortaklıkları olan sevgili balıkların da işbirliği içerisinde bulunduğu kişilerle birbirine destek olmak, ortak çalışmalar yapmak belki ya da var olan işbirlikleri içerisinde görev ve sorumlulukları daha bilinçli bir şekilde ele almak, bununla ilgili gerekiyorsa konuşmalar yapmak, düzenlemeler yapmak, yaratıcı çözümler, somut çözümler bulmak, üretmek için oldukça iyi bir zaman harcadığınız emeğin karşılığını alabilecek harika bir sürece giriyorsunuz. Umarım bunu pozitif bir şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Diğer taraftan elbette özel hayatınızda da bir takım konuların, ilişkilerin daha Ayaklarını yere sağlam bastığı, belki yeniden yapılandığı bir süreç başlıyor. Dolayısıyla ilişkilerin önümüzdeki süreç içerisinde hem kendinizi ilişkilerde nasıl tanımladığınız, hem gelecek planlarınız, hem de özel bağlarda ilişkileri nasıl kurduğunuz Satürn'le birlikte önemli bir sorumluluk ve yaşam alanı haline gelecektir. Sevgili arkadaşlar, sağlığınıza iyi bakın. Sağlıklı görünümünüz, kendinize nasıl baktığınız, kendinizi nasıl iyi hissettiğinizle ilgili de gelişmeler yaşayacağınıza adım gibi eminim. Hayallerinizin gerçek olması dileğiyle sevgili arkadaşlar, harika bir dolunay ve yeni bir Satürn balık süreci diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere, sevgilerimle.